Kaygusuz bu gönüller dergahına uzun yıllar hizmet eyledi. Aldı nasibini, bir menzile vardı ki içi dışı bahar, sağı solu çiçek, önü ardı cennet. Bir gurbete vardı ki baştan sona sıla, baştan sona sohbet. Kapılar, menziller açıldı üst üste. Sonsuzluğun penceresinden yağdı ışığın cümbüşüne yağmuru. Ruhunun en gizli dehlizlerinin paklandı, arındı, durundu en dipteki çamuru. Ve zaman giyinirken ışığı, nuru, kırıldı zembereği saatin, yaka düğmesi koptu takvimin, yeniden yeni bir mevsime indi, serinledi. Oh be dedi. Böyle olur sevdiğinde baharı. Ağaçtan evvel seven giyinir çiçekli urbaları. Pirden evvel mürit ya da öğretmenden evvel öğrenci. Sonra, evet sonra bir de bir de bir olur verenle alan. İlim, ahlak kaynaması yüreklerde. Kapılar açılır, ışıklanmış kapılar. Yürek şehrinin caddelerinde bir koşu başlar. Ruhun yükselişidir tabandan tavana. Hamlıktan kurtulmadır hamur yoğrulmasına. Olgunlaşmasına koşusudur ayakların. Of ki of, koşan bilir o yolları. Düşen bilir kuyuya ay ışığı güzelliğini en dipte. Dünya kaygılarının paslı zincirleri şakır şukur kopup kırılanda, kaygısızlık mührü yiyende, ışık ıstampasından gül kokusu yüklenmiş alınlarının ortasına. Of anam! Can mı dayanır buna? Can kanat takıp uçuran bir iklimdedir. Can zar içinde çekirdeğin çatlayan nefesindedir. Önce belli belirsiz bir tebessüm, sonra bir duraktır. Yolcuların akıp gittiği yol kıyısında, seyrangah camlarda insan gölgeleri, günahın eritilmesidir. Şu, şu, şu.
Kabın şeklini alma değil, kaba şekil vermedir. Metalin dilsiz yüreğine karışıp şı, şı. Ardından ateş yalımı zamanlarda bir başka durak, bir başkası daha ilerlemektir yol boyunca bıkmadan. En sonunda hasbihaldir en yüceyle, en mahrem saatlerin girdabında öylece durmaktır. Kader durağının en cilveli yerinde. Şı, şı, şı. Durdu. Zaman durdu. Kaygusuz durdu. Atomun zikrini duydu, bir hoş oldu içi. Elektronun çaldı neyini, döndü nötron, döndü, döndü proton, döndü su, bulut, buz, döndü Kaygusuz. Kendi içinde, içinde, içinin ta içinde döndü. Menzili meratip sahibi oldu. Arzuladı Kabe'yi, arzuladı kıble rüzgarlarında gülümseyen Hacerül Esved taşını, mıknatıs gibi çekiyordu o mübarek başını, mıknatıs gibi. Ve dedi ki bizim Kaygusuz, satarım canımı yoluna kurban ederim ben. Belirsiz olacak canı cihanı niderem ben. Şeyenillah benim gaybetime kılıç sallana, her cayı yüz gülücü yarın niderem ben. Hayvan adama zincir yular dahı dayanmaz, ehli tarihi bin nefesle yederem ben. Hüsnün cemalün göreli geldim imana, Muhammediyem bu dine ikrar ederem ben. Hal diliyle icazet ister Kaygusuz Abdal, şahım, ıstıkal kuşum uçtu giderem ben. Bu arzuyu, bu sevdayı, bu hasreti işitti Pir Abdal Musa. Dedi ki, getirin bir divit ya da kalem. Çekti besmeleyi. Hayır hayır, besmele onu çekti dokuz gök üstüne. Arifler, alimler makamına erişti durdu. Göklerin dili oldu kaleminden püsküren. Yürek sesiydi ak kağıda dökülen. Yazmaya başladı Kaygusuz'a icazetnamesini. Dedi ki, bizi görmek dileyen Kaygusuz'a baksın yeter. Bizden, bizden dua bekleyen Kaygusuz'dan alsın yeter. Hoşça bakıp gül yüzüne, dostça dalıp gündüzüne, hikmet dolusu sözüne uysun yeter. Rica, istek, arzu, heves, dua dua ışıklı ses, kaygusuzca bulsun herkes sorsun yeter.
Bizi temsil eder bu zat, aşk ilmine çekilmez hat, himmet, ihlas, sabır, sebat dursun yeter. Hangi diyara varsa, ekabir, eşrafa sorsa, her kim olursa halktan olsun yeter. Baksın bakan, iyi baksın, merhamet, şefkat bıraksın, karanlığa ışıktan diz vursun yeter. O bizimdir, biz de oyuz. Menzil, makam, şehir, köyüz. Saatleri doğruluğa kursun yeter. Ellerinde elimiz var. Kelamında dilimiz var. Hiç solmayan gülümüz var. Gülsün yeter. Ona hatırımız için, sormadan neden niçin, zenginliği hiç de hiçin sarsın yeter. Seveler, izzeti hürmet kılalar, minnet tahtında kalalar, kızıl elma çatlayan nar bulsun yeter. Onu seven bizi sevmiş, bizi sevmiş gibi olur. Onu öven bizi övmüş gibi olur. Sanki göğe değmiş gibi olur. Değsin yeter. Dünya fani, ölüm gerçek. Sonsuzluk da eriyecek. Selam alıp selam verecek. Versin yeter. Selam olsun cümlenize, yakamoz düşer denize, ona, buna, şuna, size, kaygusuzum gelsin yeter.